Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 19 Ekim iddaa programı, iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağız. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analizi, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Kısaca bir açıklama yapmak isterim. Bu sadece vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı deyip kelimeyle olayı geçiştirmek değil. Ne kadar başarılı olduğumuzu, ne kadar güzel kazandırdığımızı önceki videolarımızı 2-3 dakikanızı ayırıp bakarsanız böyle bir başarının çoğu yerde olmadığını, diğer videoları, diğer kanalları da izlerseniz olmadığını rahatlıkla görebilirsiniz. Dolayısıyla bu başlık atıp para kazandırdık, kazandık, devamlı kazandırıyoruz demek de kelimeyle olan bir şey değil. Fiili olarak gerçekte ne kadar başarılı olduğumuzu videolarımıza bakaraktan görebilirsiniz. Çok sayıda mesaj geliyor. Ben de herkese bana güvendikleri için teşekkür ediyorum. Daha fazla çalışıp, daha fazla analiz yapıp, daha da başarılı olup %80'lik çıtayı %90, %95 başarıya çıkarmaya çalışacağımı herkese söz veriyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor. Gerçekten biliyor. Bütün videolarını izledim. %85 tahminleri tutuyor. Bu sefer bütün kasamı atayım, 10 atıyordum 30 atayım gibi şeylere kesinlikle kapılmanız gerekmiyor. Kasanızın ve riskinizin yönetimini eşit olarak dağıtırsanız para kazanmamanız imkansız. Muhakkak para kazanırsınız. Bunu zaten deneyerek kendinize bir süre sonra görebilirsiniz ya da videolarımı inceleyerek buna karar verebilirsiniz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını her zaman aklınızda tutmanızı istiyorum. Maçlardaki aksiliklerin de olması gerekiyor. Biraz da şansın yanımızda azıcık olması gerekiyor. Web sitemiz var: iddaakazandirantaxminler.com. Telegram ve YouTube'da vermediğim farklı maçlar olduğu zaman oradan vermeye çalışıyorum. Banko maç tahmini, banko hazır kupon tercihlerimi maç detaylı analizlerle beraber sitede paylaşmaya çalışıyorum. Siz de iddaakazandirantaxminler.com web sitemizi günlük olarak ziyaret etmeyi unutmayınız. 2 adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. 100 liraya 200 liraya satılan, çoğu yerlerde daha fazla fiyata satılan ücretli tahminlerin bir kısmını bedavadan ücretsiz olarak bu iki Telegram grubunda paylaşıyorum. En son kombine grubunda paylaştığım iki tane basket kuponu vardı. Biri 2.30'luk oranda sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam 2.30 2.40 gibiydi. Diğeri de 1.70 1.80 gibi bu orandı. İkisi de tuttu. Bayağı da kazanan oldu.
Tavsiye benden size iki tane ücretsiz gruba da üye olunuz. Ama karar sizin. Tabii değerlendireceksiniz. Olursunuz ya da olmazsınız. Karar sizin. Ben size tavsiye ediyorum. Para kazanacağınızı söylüyorum. Deneyerek kendiniz test edebilirsiniz. Başarılarınızı da görebilirsiniz. Diğeri de ise canlıda kullanacağınız tekli maç tahminlerini paylaştım. Ücretsiz iddaa Telegram grubu. Her iki grubunda da oldukça başarılı gidiyoruz. Her iki grubun linkini de videonun yanındaki ok işaretine basıp videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Ayrıyetten videonun yorum kısmına sabitleyerek de iki tane ücretsiz iddaa Telegram linkimizi bırakıyorum. Telegram uygulamasını telefonunuza indirip katıl deyip iki gruba da ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videomuz sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 17.30'da Avrupa'da Celtic'le Ferencvaros karşı karşıya geliyor. Celtic oynadığı son karşılaşmada Motherwell'i deplasmanda 2-0 yendi. Deplasmanda Aberdeen'i 2-1 yendi. Kendi evinde Bayer Leverkusen'e UEFA Avrupa Ligi'nde 4-0 mağlup oldu. Kendi evinde Dundee United'da 1-1 berabere kaldı ve kendi evinde Raith Rovers'ı 3-0'lık skorda İskoçya Ligi kupasında yenmeyi başardı. Ferencvaros ise deplasmanda Paksi'yi 3-1 yendi. Kendi evinde Real Betis'i UEFA Avrupa Ligi'nde 3-1 mağlup oldu. Kendi evinde Újpest'i 3-1 yendi. Deplasmanda Feher Videoton'u 1-0'lık skorla yendi ve Macaristan Kupası'nda Hatvan'ı deplasmanda 9-0'lık skorla yendi. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 1 üst, ikinci tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 19.45'te Kulüp Brugge kendi sahasında Manchester City'yi ağırlıyor. Kulüp Brugge son karşılaşmasında Belçika Pro Lig'de Kortrijk'i 2-0 skorla yenmişti. Eintracht Wervik'i 2-1'lik skorla yendi uluslararası dostluk karşılaşmasında. Deplasmanda Anderlecht'te kendi liginde 1-1'lik skorla berabere kaldı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'i deplasmanda 2-1'lik skorla yendi ve kendi evinde Oud Heverlee ile 1-1'lik skorla Belçika Ligi'nde berabere kaldı. Manchester City son karşılaşmasında da kendi evinde Burnley'i 2-0 yendi. Deplasmanda Liverpool'u 2-2 berabere kaldı. Deplasmanda UEFA Avrupa Ligi'nde Paris Saint-Germain'e 2-0 yenildi. Chelsea'yi 1-0 İngiltere Premier Lig'de yendi ve kendi evinde Carabao Kupası'nda İngiltere'de 6-1'lik skorla Wycombe Wanderers'i yenmeyi başardı. Maçla ilgili tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakarak da aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponunuzda değerlendirebilirsiniz. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 19.45'te temsilcimiz Beşiktaş Sporting'i kendi sahasında ağırlıyor. Beşiktaş'a başarılar dileriz.
Gönlümüz ve kalbimiz Beşiktaş'ta beraber. Beşiktaş son karşılaşmasında deplasmanda İstanbul Başakşehir 3-2 yenildi. Kendi evinde Sivasspor'u 2-1 yendi. Ajax'a deplasmanda 2-0 yenildi. Altay'a deplasmanda 2-1 mağlup oldu ve kendi evinde Adana Demirspor'la 3-3 skorla berabere kalmıştı. Portekiz Kupası'nda Sporting Portekiz Belenenses'i 4-0 skorla deplasmanda yendi. Deplasmanda Arouca'yı 2-1 skorla yendi. Deplasmanda Borussia Dortmund'a UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 1-0 mağlup oldu. Kendi evinde Maritimo'yu Porto Premier Lig'de 1-0 yendi. Ve deplasmanda Estoril'i 1-0'lık skorla 19 Eylül 2021'de Premier Lig'de 1-0 skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 0-5 üst, ikinci tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatine eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercih de bu şekilde dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Her zamankinden biraz daha kasanızın yönetimini küçük tutmanızı, riskinizi biraz daha düşürmenizi tavsiye ederim. Nedeni de şöyle söyleyeyim. Kupa maçlarını analiz yapmak eldeki veri yeterli olmadığı için biraz daha zordur. Onun için riskinizi küçük ve ufak tutmanızı, kasa yönetiminizi küçük ve ufak tutarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Karar sizin. Tabii ki her zamanki gibi kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim gün iddaa tahminleri, dilerseniz ikili en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlı oran bekleyip tekli tekli combo ile kombin ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirmesi. Tahminlerini zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. %100 hiçbir şey yoktur. Hayatta da %100 diye bir şey yoktur. %80, %90 başarı oldukça iyi başarıdır. Trade etmekte. Ben kazandığım haftalar ve kaybettiğim haftaları da dikkate alaraktan kasa yönetimi ve riskimi yönetimi o şekilde eşit olarak dağıtıyorum. Golvar124.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği en yüksek oranlar. Tekli maç, single maçlarda oran arttırma seçeneği, özellikle sarı kart ve korner bahislerinde de oran arttırma seçeneği de bulunuyor. Daha bir sürü seçeneği bulunuyor. Kombine kuponumuza gelecek olursa ilk karşılaşma Celtic ile Ferencvaros arasındaki tim 1 toplam goller 1 üst, ev 1 üst 1.20 gibi bir oranı var. Beşiktaş'la Sporting arasındaki karşılaşmada Beşiktaş 0.5 ev 0.5 üst 1.35 gibi bir oranı, 1.62 gibi bir oran yapıyor. Ben bu şekilde tercihim bu şekilde, bu şekilde ben değerlendirdim. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun.